Merhaba sevgili yaylar. Bugün 8 Temmuz Pazartesi Ay günündeyiz. Yengeç Burcu'nda bir yeni ay doğuyor. Önümüzdeki günlerde özellikle yatırımlarınız, ortak işlerinizden gelecek olan gelirler, sigorta, prim, vergi, miras gibi konularla ilgili yeni kavramlar hayatınızda yer alabilir. Bugün özellikle iç dünyanızda olup biten her şeyi biraz daha fazla incelemek isteyebilirsiniz. Aslında fazla istemeseniz de bazı konularla yüzleşmeniz gerekebilir. Merhaba, bugün 8 Temmuz Pazartesi Ay günündeyiz. Bugün yeni ay doğacak. Sabah 10.15'te 16 derece Yengeç Burcu'nda yeni ay doğacak. Yeni ay Merkür'e yakın bir pozisyonda. Dolayısıyla özellikle yengeç temalarına dikkat çekiyor. Ailemiz, evimiz, aile üyeleri, yakınlarımız, güvenliğimiz, vatanımız, yaşadığımız yerle ilgili bazı hızlı kavramlar oluşabilir. Eskiden kalan gelişmeler de bu yeni ay ile birlikte çözüme kavuşabilir. Bugün Venüs ve Uranüs arasında da güzel bir üçgen açı var gökyüzünde. Sürpriz, ani, beklenmedik kavramlarla karşılaşabiliriz. Özellikle ikili ilişkilerde, sevgi ve aşk ilişkilerinde hızlı gelişmeler, tanışmalar yaşanabilir. Sanatsal alanda da Uranüs ve Venüs'ün üçgen açısı orijinal ve güzel çalışmalar ortaya çıkartmamıza yardımcı olabilir. 14.41'de Ay Merkür'le kavuşacak ve bunun ardından boşluğa girecek. Yarın 13.40'a kadar Ay boşlukta olacak. Günün geri kalan kısmında yeni girişimler yapmak yerine rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olacaktır. Yarın Ay Aslan Burcu'na geçtikten sonra yeni girişimler için yeni ayın da enerjisini daha verimli bir şekilde kullanabiliriz. Bugün bir süredir retro harekette olan Akrep Burcu'ndaki Satürn de artık ileri pozisyona dönecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.